Discord uygulamasına yayın yasağı getirildi. Son günlerde çocuklara, gençlere ve bütün ailelere suç olanlarıyla sapkın akımların yayılmasına zemin hazırlanmasıyla gündeme gelen yazılı ve görsel mesajlaşma platformu Discord'a Ankara 1. Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişim engeli getirildi. Discord'a erişim engeli. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Discord ve Telegram başta olmak üzere bazı sosyal ağlarda yaşanan siber zorbalığın ortaya çıkmasının ardından bu ağlarda suç teşkil eden içeriklerle ilgili adli soruşturmaların başlatıldığını duyurmuş. Yargı kararını uygulayan sosyal ağ sağlayıcılarına bant daraltma ve erişim engellenmesi gibi yaptırımların da uygulanacağını açıklamıştı. Bakan Tunç'un açıklamasında kısa bir süre sonra Discord kapanmış ve 09.10.2024 tarihinde Ankara 1. Sulh Ceza Hakimliği kararıyla engellenmişti. Bakan Tunç, asla müsaade etmeyeceğiz. Kararı sosyal medya hesabından duyuran Bakan, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı talebi üzerine Ankara 1. Sulh Ceza Hakimliği'ne Discord uygulaması sosyal medya platformu internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi konusunda kararlılığımızı devam ettireceğiz dedi.